Merhaba arkadaşlar. Bugün size boru boncukla pul boncuk tekniği çalışmasını göstereceğim. Ee, daha önce de söylemiştim. Ee, ipliğimiz boncuk renginde ya da daha yakın bir renk olması gerekiyor. Desenimi daha önce çizmiştim ben. Evet, şurada boru boncuğumu taktım ve şöyle başlıyorum. Sonra hemen tam şöyle ortalayarak şuradan çıkıyorum. Yeni bir boncuk alıyorum tekrar. Şöyle şuraya batıyorum. Tekrar şuradan yine çıkıyorum. Boru boncuğumu alıyorum. Şuraya batıyorum. Tekrar şuradan yine ortalayarak şuradan, yani boncuğu ortalıyorum dikkat ederseniz. Bir yine boru boncuk aldım ve şuraya batıyorum. Sonra tam tersini aşağı kaydırıyorum. Ve şuraya batıyorum. Tekrar yine kay-, kaydırıyorum şöyle. Şuraya batıyorum.
Tekrar şuradan çıkıyorum. Artık yönümü şuraya çevirerek şuradan devam ediyorum. Yine şuradan ortalıyorum. Batıyorum tekrar. Yine ortalıyorum. Yani boncuğu ortalıyorum dikkat ederseniz. Tabii ki desenimin şekline göre ilerliyorum. Artık aşağıya yine ineceğim. E, boru boncuklarda maalesef e, boyutları eşit değil. Bazen e, ondan e, kaynaklı sorun yaşayabiliyoruz. Hani boru boncukların bazıları uzun, bazıları kısa olabiliyor. Ona göre dengeli bir ayarlama yapmak zorunda kalıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Desenimin şekline göre boru boncuklarımı kullanarak işlememe devam edeceğim. Bazen de iğneye geçirmekte sıkıntı yaşıyorum. İğnem biraz galiba kalın. Hmm, ince iğne kullan daha çok, yani çok daha ince bir iğne kullanmayı tercih ederdim. Bu sefer iplik e, iğneye kalın geliyor. Ona göre bir dengede gitmeye çalışıyorum. Evet, bakın şöyle oluştu. Desenimin şekline göre. Zaten e, ben e, daha önce çalıştığım bir işlemeyi de şimdi sizinle paylaşacağım. Yani burada teknikleri gösteriyorum. E, işim bitmiş halini de göstereceğim sizlere.
E, boru boncuk e, çalışırken e, ya çok sağlam bir iplik tercih edeceksiniz ya da hayalet iplik diye bir iplik var, onu tercih edeceksiniz. Çünkü e, boru boncuk kum boncuk gibi değil, e, ipliği kesiyor. Zamanla ipliği keserek e, işlemeler bozuluyor. O yüzden iplik seçimine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekilde dikkat ederseniz desenimin şekline göre işlemeyi tamamlayacağım. Burada dikkat etmeniz gereken şey neydi? Başlarken, şurada başlarken yukarıya doğru, bakın hep böyle boncuğu ortalayarak yaklaşık yukarıya doğru kaydırarak ilerledim. Aşağıya inerken aşağıya kaydırarak devam ettim. Tekrar yukarıya doğru ilerledim. Aşağıya doğru desenin şekline göre e, bu şekilde işlememizi yapıyoruz. E, desenimizi işlerken, e, boncuk seçerken e, dediğim gibi bazı boncuklar e, uzun olabiliyor, bazıları kısa olabiliyor. Yani ebatları aynı değil. E, işleme yaparken zaten zamanla işlediğiniz zaman olayı çözeceksiniz. Siz boncuk seçiminizi ona göre yapacaksınız. Bazı yerlerde evet uzun boncuk kullanmak gerekebilecek. Bazı yerlerde mesela bakın ben şurada ne yaptım? Boncuğum biraz daha uzundu. Şu biraz daha kısaydı ama oraya göre öyle olması gerekiyordu. Ben daha önce işlediğim bir peçetemi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi e, önceki videomda kum boncuk çalışmamı da göstermiştim zaten e, hatırlıyorsanız. Şimdi burada da şöyle yakın tutacağım. Bakın şurada kum boncukla çalışmam nedir? Daha önce anlatmıştım sizlere. Desenin şekline göre boncuklarımı takarak e, işlememi yaptım ve aralarda kabarma olmasın diye dikişle tutturdum. Sonra da şu boncuğu uygun gördüm. Şu ortasındaki buna uygun gördüm ve ortasında bu şekilde tamamladım. Şuralarda zaten e, simle balık sırtı e, çalıştım yapraklarını. Buradaki e, çiçekte de gördüğünüz gibi e, boru boncuk e, kullandım. E, ve e, şekli yıldız şeklinde olduğu için ortasına seçtiğim boncuğum da yıldız şeklinde. Yani işleme yaparken renk uyumuna, e, kullandığımız malzemenin uyumuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Her zaman e, uyum içinde çalıştığımız zaman e, düzgün bir iş çıkarabiliyoruz. Ben burada ne yaptım? Gördüğünüz gibi yıldız şeklinde olduğu için yıldız bir boncuk şurada tercih ettim. Şuradaki yuvarlak hatlı olduğu için ben de şurada böyle minik bir papatya, mine çiçeği şeklinde boncuk tercih ettim. Şurada da yaprakları göstereceğim. Pulla boncuk kullandım. Altına pul, üstüne kum boncukla tutturarak şu yaprakları çalıştım.
Ve şu kenarını da yine e, boru boncuk şurada bakın şöyle V şeklinde e, yaparak şurada da pul ve şurada gördüğünüz gibi şurada da pul ve boncukla tutturarak kenar e, çalışmamı da bu şekilde tamamladım. Yani işlememin tamamını gösterecek olursam şöyle çok şık bir e, peçete çalıştım. Bu tam bir takım ama çok şık. Renkler çok e, uyumlu, ağır, güzel bir renk, modası geçmeyen, yani bakır, e, kahve, acı kahve vesaire, bunlar sürekli e, modada olan, yani modası geçmeyen, sürekli kullanabileceğimiz e, boncuk e, renkler ya da e, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Sizlere kolay gelsin.